E, merhaba, ben Ali Arda Çiftçi. E, iki bin yirmi dört Y K S sayısalda iki bin dokuz yüz elli yedinci oldum. E, bu süreçte Pakodemy'nin bana çok faydası oldu. Pakodemy'yi ben en çok yolculuklarda kullandım. Çünkü ben, e, lise hayatım boyunca yatılı bir öğrenciydim ve her hafta sonu, e, evime gidip geliyordum. Bu sürede eğer Pakodemy olmasaydı, e, bu yolculuklar benim için çok büyük bir zaman kaybı olurdu. Çünkü yolculuklarda kitap taşımak ve ders çalışmak çok zor. Ancak içinde binlerce soru bulunan bir ders uygulaması bunun için, e, çok güzel, çok uygun. Pakodemy aynı zamanda kullanması da eğlenceli bir uygulama. Pakodemy'de çalışmaktan da çok keyif aldım. Çünkü, e, çalıştığım derslerden ve çözdüğüm sorulardan puan topladım. Bu puanlarla çekilişlere katılarak hediye kazanma şansı elde ettim. Düzenli olarak çark çevirerek de puan kazanma olasılığımı arttırdım. Böylece daha da çalışmaya motive oldum. Bu benim için çok avantajlıydı. Aynı zamanda farklı sorular da var. Farklı kaynakların farklı soruları mevcut. İstediğiniz kaynaklardan, istediğiniz zorluk seviyesinde sorular oluşturup güzel denemeler çözebiliyorsunuz. Bu yönden de çok güzeldi. Pakodemy'de test çözmek istediğim zaman, e, test çözme kısmına giriyorum ve eksik olan konularımdan istediğim zorluk derecesinde soruları ayarlıyorum kendime. Ve böylece, e, bu soruları çözerek, e, konu eksiklerimi kapatıyorum. Testi çözdükten sonra ne kadar başarılı olduğum yüzdesi de gözüküyor. E, bu yüzdeden de o konuya ne kadar hakim olduğumu anlayabiliyorum. Bu yönden beni çok geliştirdi. E, Pakodemy'de çözemediğiniz soruları, yanlış yaptığınız soruları, e, soru çözümünü izleyerek direkt öğrenebiliyorsunuz zaten. E, bu yönden de eksiğiniz kalmamış oluyor. En güzel yanlarından bir tanesi de planlama kısmıydı. Buraya girip herhangi bir şekilde elinize defter taşımadan, ajanda taşımadan, e, istediğiniz planlamaları yapabiliyorsunuz. Ve bu sayede ne çalışmak istediğinizi her zaman oradan görebiliyorsunuz. Bu yönden çok güzeldi. Düzenli olarak gerçekleşen düellolara katıldım. Bu düellolar Türkiye'nin her yerinden öğrencilerle bilgilerimi yarıştırmam olanak sağladı ve eğlenerek öğrenmiş oldum. Bu sayede, e, c-, canım sıkılmadan ders çalışabilmiş oldum. Kitap taşımam zor olduğu zamanlarda yanında bulunabildiğim direkt kolay bir ders çalışma uygulamasıydı. Bu yönden çok işime yaradı. Yani kitap taşıyamayacağım durumlarda ihtiyacım olduğunda hemen Pakodemy'ye girip aklıma takılan bir konuyu çalışmış oldum. Bu yönden de her zaman ders çalışmış oluyordum. Çok güzeldi. Mesela biyolojide on birinci sınıf sistemler konusunda bir yer aklıma takılıyordu. Çünkü çok ezber bir konu. Buraya hemen girip Pakodemy'den çalışabiliyordum. Hatırlayabiliyordum. Bu sayede hiç unutmuyordum. Pakodemy sayesinde, e, A Y T'de biyolojiyi fullledim. Çok, çünkü bana çok zor geliyordu. Yani sürekli ezberlemek, aynı şeyleri tekrar etmek. Pakodemy ile, e, sürekli tekrar edebildiğim için biyolojiyi fullledim. Uygulamaya girdiğimde, e, önceki yıllarda derece yapmış öğrencilerin nasıl derece yaptıklarını gördüğüm videolar vardı. Bu videoları izleyerek nasıl derece yapabileceğimi öğrendim ve motive oldum. Bu sayede daha güzel ve verimli şekilde ders çalıştım. Bu yönden de çok işe yaradı. Bu sayede bugün de ben de bir derece öğrencisiyim ve ben bugün sınavdan çıkmış geleceğin bir doktoru olarak Pakodemy'yi kullanmaktan çok memnunum ve siz de hayallerinize ulaşmak istiyorsanız Pakodemy'yi kesinlikle tavsiye ederim.